Efendim, perte çıkan araçlar çoğu zaman onarılıp yeniden trafiğe çıkıyor. Ancak meclise verilen kanun teklifiyle bu durumun değişmesi gündemde. Teklif yasalaşırsa pert araçlar geri dönüşüme gidecek. Peki sanayi esnafının bu konudaki fikri ne? İzliyoruz.
Çok doğru bir karar. Pert araçların normalde hurdaya ayrılması lazım.
Pert araçlardan dolayı şu an esnaf ayakta duruyor. Bunların piyasadan çekildiği an yüzde altmış, yüzde yetmiş iş potansiyeli düşecektir.
Meclise sunulan kanun teklifi kabul edilirse pert araçlar bundan sonra tamir edilmeyecek. Direkt geri dönüşüme verilecek. Peki bunun vatandaşa yansıması nasıl olacak? Esnafa yansıması nasıl olacak? Bu durumda bizi neler bekliyor?
Airbag'çisi, kaportacısı, klimacısı, mekanikçisi herkese yansır. Çünkü şu an küçük esnaf tamamen pert araçlar üzerinden geçiniyor. Otomatikman küçük esnaf biter.
Kanun teklifinin önerdiği şey şu, e, pert olmuş bir otomobil artık trafiğe dönemesin, buradan bir geri dönüşüm merkezine gitsin. Çünkü pert olmuş otomobillerin Türkiye'de nasıl tamir edildiği bilinmiyor.
Bu aracın bir daha yapılmaması lazım. Diyorlar ki araç arızalı, bir her gün arızaya geliyor. E yapamıyorsun. Çünkü arıza önde gösteriyor, arka çıkıyor. Arkayı gösteriyor, önde çıkıyor.
Airbag'leri konmamış ya da birçok parçası eksik bir şekilde toplanıyor. Görüntüde otomobil tam ama güvenlik donanımı olarak çok eksik halde otomobil ve aslında normal otomobil fiyatıyla satılıyor.
Bakın bu araç yüksek model bir araç ve sadece airbagleri açmış. Yani bu araç aslında pert. İşte kanun teklifinin meclisten geçmesiyle birlikte aslında pert araçlarda da bir takım düzenleme yapılması gerekecek. Zira şu görmüş olduğunuz araç pert olarak sayılıyor.
Hasarı ağır olan araçlarda tek bir arabayı üç arabadan birleştirip araba yaptıkları da oluyor.
Aslında pert ikiye ayrılıyor. Gerçekten kullanılamayacak haldeki otomobiller ya da sigorta şirketlerinin maddi olarak ya bunu perte ayırırsam daha karlı olurum dediği otomobiller.
Sadece pert araçları onarmıyoruz ki biz, pert olmayan araçları da yapıyoruz yani.
Kanun teklifi kasko tarafından perte çıkartılmış otomobilleri kapsıyor. Fakat kaskosu olmadan kaza yaptıktan sonra toplanan otomobillerle ilgili bir şey yok.
Serkan ne diyorsun? Bak kelepir, fiyatı da uygun. Ya biz bu arabayı toplarız ya, ne diyorsun?
Abi sence toplanır mı?
E toplayan topluyor.